Ali sen ne yapıyorsun?
İyiyim abi.
Nereye gidiyorsun?
Ev.
İyi. Nereden geliyorsun?
Şahsen.
Çarşıdan geliyorsun.
He.
Ne aldın bana, ne aldın?
Aşağı.
Tatlı mı aldın?
He dedi.
Nereye? Eve mi götürüyorsun?
He.
Çocuklara götürüyorsun.
He çocuk.
Bana vermem mi?
Al abi al.
Ben alayım mı?
Al al.
Ulan Ali sen bonkörsün de ha.
Al al.
Tamam. O zaman ben bunu alıyorum, yiyorum, tamam mı?
Tamam iyi.
Tulumba mı aldın bakayım? Oo.
Ee.
La oruç olmasaydık içinden bir tane yerdim ya.
İyi ya.
Şimdi ben bunu aldım, tamam mı?
Tamam.
Götürüyorum.
Tamam al.
Vallahi mı?
Vallahi al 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 al.
Sen yukarıdan yenisini alacaksın.
Ya alırım ya alırım.
He?
Ya alırım.
Bir daha alın.
Ee.
Tamam, ben bunu aldım, götürüyorum eve o zaman.
Tamam al.
Hadi görüşürük.
Uçur abi.
Görüşürük mü?
Uçur abi.
Arabanın lambaları güzel yanıyormuş.
Ee.
Neyse al hadi al. Ben sana ben alırım tatlı. Sen afiyetle ye almışsın.
Tamam.
Almasaydım ben de sana alırdım tatlı la.
Tamam iyi abi.
Tamam mı? Bir şey diyor mu?
Tamam. Yok abi.
Hadi görüşürük.
Görüşürüz abi.
Bay bay.
Bay bay.